Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gluten içermeyen bir beslenme tarzı hakkında konuşmak istiyorum. Gluten, buğday, arpa ve çavdar gibi tahıllarda bulunan bir proteindir. Bazı insanlar gluten intoleransı veya çölyak hastalığı gibi durumlar nedeniyle gluten tüketemeyebilirler. Bu nedenle gluten içermeyen beslenme tarzı giderek daha popüler hale gelmektedir. Gluten içermeyen bir beslenme tarzı, glutensiz tahıllar, meyve, sebze, et, balık, süt ürünleri, kuruyemişler, tohumlar ve sağlıklı yağlar gibi yiyecekleri içermektedir. Bu yiyecekler, sağlıklı bir beslenme tarzı için gerekli olan lif, protein, vitamin ve mineral gibi besinlerin birçoğunu içerir. Gluten içermeyen bir beslenme tarzının birçok faydası vardır. Örneğin, gluten intoleransı veya çölyak hastalığı olan kişilerde, gluten tüketimi bağışıklık sisteminin tahrip etmesine neden olabilir ve sindirim sorunları, yorgunluk, kilo kaybı gibi belirtilere yol açabilir. Gluten içermeyen bir beslenme tarzı, bu belirtileri azaltabilir ve daha iyi bir sindirim sağlayabilir. Ayrıca, gluten içermeyen bir beslenme tarzı, gluten içeren yiyeceklerin yerine daha sağlıklı alternatifleri tercih etmeyi teşvik eder. Genel olarak daha sağlıklı bir beslenme tarzı benimsemek için de bir fırsattır. Örneğin, tam tahıllar, meyve, sebze ve sağlıklı yağlar gibi besinler, vücudun ihtiyacı olan besinleri almanıza yardımcı olurken, işlenmiş yiyecekler, şeker ve doymuş yağlar gibi besinlerin tüketimi azaltılabilir. Sonuç olarak, gluten içermeyen bir beslenme tarzı, gluten intoleransı veya çölyak hastalığı olanlar için zorunlu olabilir, ancak sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemek isteyen herkes için de uygun bir seçenektir. Gluten içermeyen yiyeceklerin tercih edilmesi, daha sağlıklı bir beslenme tarzı benimsemek için bir adım olabilir. Teşekkür ederim.